Anne kar. Anne anne kar kar.
Ne oldu anneciğim?
Anne. Hayır, ben istemiyorum. Ama ama.
Ne istemiyorsun Asya?
Hayır.
Ne yaptın? Durun sırayla konuşun. Çocuklar hiçbir şey anlamadım.
Hastaneye gitmek istemiyormuş ayağını.
Neden? Ne oldu ayağına?
Yanlışlıkla buraya sıkıştırdım ayağımı.
Ayağını buzdolabı.
Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Hastane şurada bir yerdeydi anne. Yanlışlıkla oldu.
<gasps> Bakayım mı ayağına Asya?
Hayır.
Burası mı? Asya sadece bakacağım, bakacağım. Kız ayağına bakacağım sadece anneciğim, tamam. Eyvah, Asya çıldırdı. Tamam, hastaneye götürmeyeceğim Asya. Asya baban ya zaten baban yok, hastaneye götürmeyeceğim Asya. Asya bir beni dinle. Nasıl oldu Atakan?
Burayı açarken şöyle küt diye açtım, yanlışlıkla oldu.
Anneciğim sen de dikkat etsene, ayağını niye sıkıştırdın? Bak şimdi çıldırdı, canı yanıyor. Kanıyor mu?
Hayır, buraya sıkıştırmadım.
Kanıyor mu? Asya sadece kanıyor mu diye bakacağım. Asya. Tamam hastaneye götürmüyorum, hastaneye götürmüyorum. Tamam o zaman yapacak bir şey yok Asya. Ne yapayım ben? Ne? Atma tamam. Ayla şimdi senin ayağın sıkışacak anneciğim, yapma.
Alın.
Elin sıkışacak ya. Buzdolabına mı sıkıştırdın Atakan? Hiçbir şey anlamadım şu an, biliyor musunuz? Hepiniz bir ağızdan konuştuğunuz için hiçbir şey anlamadım Atakan. Asya'nın ayağını yanlışlamak, yanlışlıkla istemeden
Atlayacağım, atlayacağım.
sıkıştırdın mı? Tamam Asya hastaneye getirmeyeceğim. Tamam sen istemiyorsan getirmem. Sen bilirsin.
Atlayacağım. Ayla, Ayla. Ayla gel, gel, gel. Anneme, anneme şaka yapacağız, gel. Gel hadi sana bir şey söyleyeceğiz. Gel sana. Ayla, anneme, annem çamaşır asıyor. Ee, balkonda benim elimi sandalyeye değdi diye elime çepçep süreceğiz. Onu, onu, onu korkutacağız, tamam mı? Hadi. Arkadaşlar şimdi çepçepe sürüyorum. Annemi korkutacağım. Anne, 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 elim camdan nerede? Anne, elim kanıyor. Anne, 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 elim kanıyor. Anne, Çok acıyor anne. Anne, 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 elim çaydanlığa değdi.
Çocuklar ne oldu ya?
Anne, elim çaydanlığa değdi.
Ne, ne oldu? Ah!
Çok acıdı. Elim, evet.
Isıtıcıya mı değdi? Aa bakayım.
Ah.
Aa çok kötü olmuş Atakan elin. Aa nasıl oldu anneciğim bu? Hemen de o.
Buraya değdi oyun oynarken şöyle Ayla üstümden atladı. Yanlışlıkla oldu.
Ayla neden atladın anneciğim? Abin çok kötü olmuş. Baban da yok burada.
Böyle elim burkuldu. Ondan sonra ısıtıcıya geldi Ayla üstümden atlarken elim burkuldu. Ondan sonra elim kanadı.
Aa. Ya çocuklar size sürekli söylüyorum dikkatli olun diye. Atakan hastaneye götüreyim mi seni hemen?
Evet.
Hastaneye gidelim. Hastaneye gidelim durun.
Tamam bir daha yap.
Bakayım Atakan ama burada baban da yok. Baban gelene kadar bekleyeceksin ya anneciğim.
Tamam.
Bakayım acıyor mu elin? Suya tutalım gel.
Acıyor.
Hadi suya tutalım. Biraz çok sıcak olduğu için biraz da onu soğuk suya tutalım anneciğim.
Peki yaptık
Elin, şimdi senin elini yıkayalım anneciğim.
Ama babası şey.
Canın çok yanıyor mu?
Şöyle yalan.
Elini yıkayalım. Ah niye yaptın zaten ya? Elini yıkadıktan sonra zaten ee, şey yaparız biraz geçer. Üzerine de baban gelene kadar hemen babanı ararız gideriz sonra doktora, olur mu?
Oh. Ben yapacağım.
Hadi gel elini yıkayalım. Abi şimdi elini yıkayalım kızlar biz.
Tamam.
Abi şimdi elini biraz soğuk suya tutalım anneciğim dur. Bakalım.
Ya.
Soğuk su, soğuk suya soğuk suya tuttuktan sonra biraz daha
Sonra A geç. On. Şaka yaptık şaka.
Aa! Ya siz beni mi kandırdınız çocuklar? Senin elin yanmadı mı?
Evet. Evet.
Ne yaptınız elinize? Ketçap mı sürdünüz?
Hayır.
Ee?
Krem sürdük, kırmızı krem.
Kızlar! Siz bana şaka mı yaptınız çocuklar ketçapla? Şaşkın, ben de sizi Atakan'ın eli yandı zannettim ya.
Ama gerçekten de değil abla.
Atakan elin yanmamış ki. Aa. Sen niye beni kandırdınız anneciğim?
Anne biz şaka yaptık, sana oyun yaptık.
Anneciğim ama öyle şakalar yapmayın. Bak siz var ya siz yaramazlar sizi. Bitiririm üçlü sizi. Ketçapı sürdünüz peçeteye, sonra elim yandı diye beni kandırdınız değil mi?
Hayır, çepçap sürmedi.
Anneciğim bak kardeşlerine sürüyor, yalan söyleme.
Krem sürdük. Onlar çepçap, onu çepçap zannetti, krem sürdük.
Kızlar.
Anne ben de yok.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ay ben yapıyorum kesin. Ben de yapımı yapacağım.
Sizleri çok seviyoruz.
Anne ben bir yapayım.
Hoşça kalın.
Ayla bak zıplama, düşeceksin. Zıplayacağım. Zıplayacağım. Zıplayın bakalım ne olacak, sen göreceksin şimdi.